Bugün okulda hepimizin başına gelen şeylerle alakalı TikTok'lara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı sakın unutmayın. Şakanın üzerinden on beş dakika geçmiştir ama sen kankanla göz göze geldiğiniz an <laughs> diye patlama anı. <laughs> Orada hemen ne olacağını ben size söyleyeyim. Öğretmen bakacak böyle. Evladım siz ikiniz ayrılın çabuk. Ve ikinizi dünyanın diğer iki ucuna gönderecek. Hocam, hocam ne yapayım, gülmeden duramıyorum. Bir de bu sınıflarda falan gülmemek daha zor ya. Mesela şimdi normal hayatta bana gülme derseniz gülmem. Yani gülmeyerek de video çekebilirim. Ama sınıfta öğretmen hayır gülmeyeceksin diyor ve orada o espri komik olmasa bile benim patlayasım geliyor. Hocam ne kitabı o? Tamam. Niye gösterdiniz hocam onu? Bu ne ya? Kimya kitabını açtı, yangın çıktı. Hocam bu ne kadar eğlenceli bir dersti. Ya derslerde şöyle şeyler oldu da biz mi dinlemedik dersleri ya? Sizin böyle var mı acayip eğlendiğiniz bir ders? Okulda herkes böyle sweatshirt, salaş falan giyinirken bir tane aga böyle gelir. Takımlarla falan gelir. Abi sen sabahın köründe nasıl hazırlandın? Bizim üniversitede de vardı. Sabahın yedisinde sekizinde ders var. Herkes böyle gelmiş işte tişört, sweatshirt falan. Adam böyle takımla geliyor. Sanki hani şey C E O görüşmesine gidiyormuş gibi. Kanka ders dinleyeceğiz ya, bu takım makım ne oluyor? Onun için adam beşte kalkıyor ya, eminim yani. Herkesin böyle bir arkadaşı vardır. Defterini çizersin. Aynen o abartır, karşılığını daha fazla verir. Kesinlikle var. Yani sen şöyle koluna dokunursun, o sana yumruk atmaya başlar. Test cevaplarını indiriyor. <laughs> Ya bir tane çocuk vardı ya, şöyle kitabı açıp şöyle şöyle yapıyordu. Aynısı değil mi? Cevapları indiriyor şu an. Aa belki de bundan yirmi sene sonra falan okullarda böyle bir şey olabilir. Yani kitap okumak yerine ne bileyim onu böyle bağlarız üstümüze, onun bilgilerini alırız.
yirmi sene olmaz da o bir yüz senesi var ya rahat.
Öğretmen ders anlatırken o arka dörtlünün uğraştığı şeyler işte aynen böyle kağıtlardan bir set yapmışlar. Oraya su koymuşlar, orada kağıttan gemi yapıp yüzdürüyorlar ya. <laughs> Orada ders işleniyor. Bunlar kendi havuzlarını inşa etmişler. Sızdırmıyor da. Bayağı da aslında da eğlenceli duruyor yani. Aa mesela keşke bizim aklımıza gelseydi de bunun challenge'ını falan yapardık. Yani kimin gemisi önce batarsa o teneffüste simit ısmarlar falan. Öğretmen demiş ki ne kadar büyük olursa olsun tek parça kağıt olmak şartıyla istediğin gibi bir kağıda notlarını yazıp kopya çekebilirsin. Genelde üniversitede diyorlar yani yanınızda bir tane not kağıdı getirebilirsiniz. Orada böyle notlarınıza sınavda bakabilirsiniz. Ama hani bu kadar büyük bir kağıttan bahsetmiyorlar. Hani orada zaten mantık şu, bu kadar kağıda ne sığdırabilirsin ki diye düşünüyorlar ama yani bu da tek kağıtsa bence bu da olur. Bence öğretmen buna hiçbir şey diyemez. Öğretmenin bütün öğrencilerden daha cool olduğunda, hocam hakikaten coolsunuz hocam. Gerçekten yani böyle eğlenceli hocalara bayılırım ya. Şimdi ben mesela bir dersten çok nefret ediyordum. Sonra hoca değişiyordu, dersi seviyordum. Yani böyle şeyler de olabiliyor. Hani öğretmen size dersi yüzde otuz sevdirebilir. E tabi o yüzde yetmiş size kalmış yani o ilgi alakaya kalmış. Öğretmene göndermediğim ödevi bulmasına yardım ediyorum. <laughs> Bunu hiç yaptınız mı? Böyle ödevlerin arasında seni çağırır. Gel oğlum buraya bakayım, senin ödevin nerede burada der. Sen böyle şey yaparsın. Allah Allah hocam. Aa, gönderdim ama yok hocam burada. <laughs> Ama biliyorsun ki o ödevi hiç vermedin zaten. <laughs> E ne yapayım hocam, yetişmedi ödevi ya. Okul sabahı sıcak suya dokunmak işte. Gerçek aşk budur ya. <laughs> Hele bir de kışsa abi, o kışın sabahın köründe o soğuk suyla yüz yıkamak var ya, çok iğrenç. Ben sıcak suyla hiç yıkayamıyordum yani. Çünkü bizim suyu açınca böyle bayağı bir akması lazımdı suyun ısınması için. Hiç öyle su boşa gitmesin diye yapamıyordum. Sizin hoca, hoca baş aşağı olan mı hoca? Hocam ne yapıyorsunuz? <laughs> Hoca niye böyle yapıyor acaba? Sizce hoca neden ellerinin üstünde sınıfta yürüyor olabilir? Bence kesin bir iddia var ya. Demiştir ki hoca ben bunu yapacağım, sen de yaparsan yüz vereceğim. Okul bittiği anda o bütün alarmları siliyorsun, bütün notları siliyorsun. Abi çok güzel bir his ya. Her şeyi silebiliyorsun rahat rahat. Ben o hissi yaşadım biliyorum. Yani o üniversite notları hep böyle telefonda var ya, bin tane iki bin tane fotoğraf vardı. Hepsini sildim rahat rahat. Çantaya da böyle attım, yatağa gitti. Ortalama okul kavgası. Abi kavga etmeyin ya. <laughs> Sen ne yaptın? Sen kendi kendine ne yaptın ya? Orada ne yaşadın ya? Gelmişsin böyle zıplıyorsun. Tekme atıp korkutacağım diye de kendi bacağını kırdın. Yani şimdi güldük, eğlendik, iyi hoş da yani kavga kötü bir şey arkadaşlar. Benim mesela arkadaşlarımın hiçbirisi kavgacı değil. Eğer kavgacı olsalardı ben onlarla görüşmezdim. İtici çünkü yani. Hani kavga etmek itici bir şey. O yüzden bir Mert Gültaş ailesi ferdi kavga etmez. Laflarıyla çözer. Yanlışlıkla sınav yapmış da anlamadım ya. Okulun ikinci günü yanlışlıkla sınava mı girmiş? doksan dört mü almış? Bir şey olmuş ama tam olayı anlamadım da sınavı yanlışlıkla nasıl almış olabilirsin ya? Acaba yurt dışında böyle bir şey mi var? Yani sınav komple açık sistemde sen hazırsan mı giriyorsun? Öyle bir şey mi? Okulda hayatta kalabilmek için nelere ihtiyacınız var? İki kankaya ihtiyacınız var. Vazeline ihtiyacınız var. Sakıza ihtiyacınız var. Kulaklık ve laptop. Bunlar dışında hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Bende bunlar yoktu ama ya. Benim kankalarım vardı sadece. beş öğrenci tipi. Hep parmak kaldıran, hep uyuyan. Tamam. Diğeri hangisi? Hiç gelmeyen, derse hiç gelmeyen, utangaç olan. Beşincisi de başkalarının yaptığı şeyler yüzünden kendisi azar yiyen. İyi hoş, hepsi çok güzel de o birincisini bilmiyorum ya. Onun hakkında ne diyeceğiz? Her şeyi nasıl biliyor olabilirsin? Yani öğretmene yaranmak için öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Ya kanka bir salsana ya. Bir rahat ol, tamam sen çıkacaksın tahtaya. Tamam sen biliyorsun hepsini, tamam. Tamam bizi çıkmayak tahtaya, hep sen çık, tamam. Öğretmen seni tahtaya kaldırıyor ama sen parmağını kaldırmadın. Ya hocam ben parmağımı kaldırdım mı? Beni niye kaldırıyorsunuz ya? Bak bilmiyorum ki parmağımı kaldırmadım değil mi? Gelir seni kaldırır hocaya. Sen böyle hocayla göz kontağı kurmamaya çalışırsın. Herkes parmak kaldırırken. Böyle etrafa falan bakarsın. Seni çağır. Olacak iş mi hocam ya? Normalde parmak kaldırırım hocam. Kaldırmazsınız beni. Kaldırmadım ya, hemen beni seç. Her gün okuldan önce ben. Ee, evet. Hayatı sorgulama aşaması değil mi? <laughs> Ben ne yapıyorum? Saat kaç? Derse kim gidecek? Bugün okulda nasıl hayatta kalacağım? Dersinden kaçtığın öğretmeni koridorda görüyorsun. Abi o an var ya, nereye saklanacağını bilemiyor ya insan. Kesinlikle herkes yaşamıştır. O koridorda kaçtığını biliyorum. Öğretmenden kaçtın. Matematik öğretmeni şaka yapıyor. Bütün sınıf, evet. Herkes böyle.
Çok komikmiş hocam. Evet. Ama kesin şey vardır o önde. <laughs> Hocam ya <laughs> diye öyle gülen biri vardır. O hocaya işte yaranmak için yapar. Her şeye güler falan. O arada bütün agalar herkes birbirine bakıyor. Bu şaka mıydı bu? Bu komik şaka mı bu? Sınavda kopya çekiyorsun. Bakayım. Tamam, kız her şeyi yazdı. İyi. Sınavlar açıklandı. Kız geçmiş. Sen kaldın değil mi? <laughs> Ya bu çok gerçek abi ya. Sen kopya çekersin, yandaki geçer, kopya çektiğin için sen geçemezsin. Niye böyle oluyor? Sınıfı son kez terk ettiğinde. Aga ağlarım aga bak. Sınıfın komiği bay bay demeden mi gideceksin? Best friend'in bu güzel yıllar için teşekkürler. Ödevlerini paylaşan çocuk. Ya aga ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Ya of. Hatırladım çünkü o günleri. Bir tane laf var ya, ben en çok onu duyunca çok etkileniyorum. Bir gün hepimiz son kez buluştuk ama o günün son olduğunu kimse bilmiyordu. Beni ışınlayın ya, beni ilkokul taraflarına ışınlayın, liseye ışınlayın beni. Arkadaşlıklarınızın ve lisenin, üniversitenin, işte her şeyin kıymetini iyi bilin. Sonra mezun olup oralardan uzaklaştığınız zaman özleyeceksiniz. Bunu ben söylüyorum bakın, Mert Gültaş diyor ki okulu özleyeceksiniz. Yani dünyada okulu özlemeyecek tek insan kalsaydı o ben olurdum.
Dünyada okulu özlemeyecek tek insan kalsaydı o ben olurdum.
Ben bile özledim. Yeni sınıf arkadaşlarımın kim olduğunu görüyorum. Aç kapıyı. <laughs> Çok doğru ya. Ya nerede benim eski agalar? Abi sınıfın değişince böyle yeni yeni insanlar falan. Ya benim agalarım nerede? <laughs> Agalarımı verin bana. Okula sakız getirdin. Hayatının yanlışını yaptın. <laughs> Best friend'in orada. Bütün okul peşinden geliyor. Abi gerçekten böyle. Ya derste okulda sakız çıkarmayın abi. Bırak sakızı çiğneme orada. Eve giderken çiğnersin. Yeni sıfır jelatinle sakızı açtığın an yani onun salisesinde o sakız bitti. Herkes kanka bir tane versene. Kanka bir tane versene. Öğretmen bile gelip şey diyebilir yani. Şş, bir tane versene. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Efsane okul videolarına baktık. Dediğim gibi yani okulunuzun kıymetini bilin. O zamanları çok özleyeceksiniz. Eğer video izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.